Merhabalar arkadaşlar. Bugün müsaadenizle EDC öğelerinin önemli bir parçası olan çantalardan kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü çanta herkesin taşımayı tercih ettiği bir şey değil. Yani işimizin gereği çanta taşımamız gerekiyorsa muhakkak çanta taşıyoruz. Öğrenci ise, ne bileyim yanında notebook taşıyorsa, evrak taşıyorsa çanta taşımaktan vazgeçemiyoruz. Ama günlük hayatımızda çantalık bir işimiz yoksa herkese hitap etmeyebiliyor çanta taşımak. Biz yine çantaları EDC bakış açısıyla, Everyday Carry, günlük taşıma bakış açısıyla incelemek durumundayız. Ben çanta taşımayı seviyorum. Eşyalarımın organize olmasını, işte bir şeyi aradığım zaman bir çantanın içinde bulabilmeyi seviyorum. Bazen çantaların içine çantalar da koyup onları da organize edebiliyoruz. Çantalarla ilgili önemli bir husus, çanta tamamen zevk meselesi. Erkek çantası, kadın çantası, öğrenci çantası, çocuk ya da genç çantası ne olursa olsun tamamen zevk meselesi. Ama çantalarla ilgili nacizane bir tavsiyem mümkün olduğunca kaliteli bir çanta kullanmak. Çünkü çantanın bizi yarı yolda bırakmaması önemli. İster seyahat halinde olun, ister işe okula gidip geliyor olun, ister geziyor olun, isterse yanınızda sürekli çanta taşıyor olun. Kısaca çanta tiplerinden bahsetmeye çalışacağım. Umarım kamerada odaklanabilirim ama bir bakalım, çantalardan kısaca bahsedelim. Önceki EDC çantamda neler var incelemesinde taktik bir çanta kullanmıştım. O biraz dikkat çekici bir çantaydı. Günlük hayatımda sıkça kullandığım bir çanta değil. Belirli yaştaki insanlar için, belirli işleri yapan insanlar için sırt çantaları çok uygun görülmese de benim kararım genel anlamda sırt çantaları yönünde. Ama sırt çantası kullanmadığımda mesela yazın ufak çantalar kullanıyorum. Onun örneklerinden göstereceğim size. Ya da evrak çantası benzeri çantalar kullanıyorum. Günlük hayatımda normalde notebook, tablet vesaire pek taşımasam da diğer bütün EDC, Everyday Carry öğelerim için bir çanta kullanıyorum. Şu an kullanmakta olduğum sırt çantam mesela kaybolarak başladı. <laughs> Kaybolmadı. Böyle bir sırt çantası. Aslında büyük bir sırt çantası değil bu. Yani bir notebook sığacak kadar yine var tabi. Bu tahminimce 15.6 inç notebookları sığdırabileceğimiz tarzda çok gözlü bir sırt çantası. Yeşil rengi sevdiğim için bunu yeşil tercih ettim. Birkaç sırt çantamdan bir tanesi. İçindeki öğeleri incelemeyeceğim. Çünkü daha önceki bahsettiğim öğelerle aynı öğeler. Bu şekilde bir sırt çantası taşıyabilirsiniz. Taktik çantalar çokça tercih ediliyor. Şu şekilde bir taktik çantayı daha önceki seferinde göstermiştim ben size. Bu ilgi çekici bir çanta. Kamuflaj desenli, her yerinde cırtlar. Daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz MOLLE webbingler her tarafında mevcut. Bu yandan asmalı bir çanta. Bu tarz çantalar tercih edebilirsiniz.
Bel çantaları eskiden ilk çıktığında çok modaydı. O zamanlar belimize takıyorduk. Tabii çocuktuk yani, kimsenin garibine gitmiyordu ama şimdi bel çantalarını artık biliyorsunuz şöyle çapraz çanta olarak herkes kullanıyor. Almancı modeli ama inanın çok rahat oluyor. Kimin ne düşündüğü, ne söylediği umurumda değil. Şehir içinde toplu taşımada olabilirsiniz, herhangi bir yerde olabilirsiniz. Bu şekil bir bel çantasını tabii yine getirip belimize takmayız ama yani takabilirsiniz. O da yine zevk meselesi, her zaman söylediğim gibi. Çapraz ya da omuz askılı şekilde şu şekilde bel çantaları kullanabilirsiniz. Bu son zamanlarda aldığım bir bel çantası ama hiç memnun değilim gözlerinden vesairesinden. İyi kötü çünkü EDC çantasına cep telefonlarımız, cüzdanımız, efendime söyleyeyim EDC öğeleri girdiği için bunun içinin organizasyon yapısından memnun değilim. Şöyle küçük enteresan bel çantaları kullanabilirsiniz. Bu tam anlamıyla bir bel çantası. Bunlara yabancılar fanny bag diyorlardı. Bele takılıyordu. Ama şimdi dediğim gibi herkes şöyle çapraz şekilde takıyor. Bu da yani hırsızlığa vesaireye karşı bir miktar koruma sağlıyor. Hem de açıp hemen ulaşabiliyoruz. Tabii böyle boynumuzda takmıyoruz bel çantasını ama hangi konumda takacağınız yine size kalmış. Yandan takmalı çanta kullanabilirsiniz. Şöyle küçük bir çantam var. Bu çantanın da mesela ebatından hiç memnun değilim. Ne küçük ne büyük çanta. Küçük desem küçük değil, büyük desem büyük değil. Yani bunda mesela bir tablet gözü var ama tablet falan koyarsanız bu çantanın içine o kadar ağır oluyor ki omuzdan asmalı olduğu için omzunuzu rahatsız etmesi mümkün. Ama içinin organizasyonu çok güzel. Kalem gözleri, fermuarlı gözler, gizli gözler çokça mevcut. Çantaların materyalleri çok önemli. Deri bir çanta taşıyabilirsiniz ya da böyle işte kordura denilen kumaştan yapılmış bir çanta taşıyabilirsiniz. Bu çanta, yani bu markanın çantaları sağlam malzemeleriyle tanınıyor. Senelerce size hizmet edebilir. Fermuarları çok önemli. Fermuara elinize attığınızda elinizde kalmaması çok önemli fermuarın. Yumuşak açılıp kapanmasına önem verilir. Yumuşak açılıp kapanıyor. Ama günün sonunda her şeyden önemlisi taşıma rahatlığı. Omzumda olacağı için omzumda beni rahatsız etmesi muhtemel ki geçen hafta ben denedim. Oldukça rahatsız etti. Şöyle yine ilginç bir başka bel çantası almıştım. Açıkçası bu da yine memnun kalmadığım çantalarımdan biri. Kocaman bir çanta ama içinde organizasyon gözleri az olduğu için koyduğunuz her şey karışıyor. Şöyle kocaman bir gözü var içinde ama buraya ne koyarsanız koyun karman çorman oluyor. Yine bu markanın da çantalarının kumaşı iyidir, fermuarları iyidir. Fermuarlarda hep YKK marka Japon fermuarı ararız ki yumuşak olsun diye. Fermuarın bir yerde atması, çantanın bir yerde sökülmesi, vesaire sizi yarı yolda bırakabilir. İçinden eşyalarınız dökülebilir, zarar görebilir. Onun için çanta seçimi önemli. Ben bayağı bel çantası seviyormuşum demek ki. Belime takmıyor, çapraz takıyor olsam da bir diğer bel çantam da bu. Şu anki kullandığım sırt çantamla aynı materyalden. Bunu geri dönüşümlü materyalden üretiyor bu firma. Böyle parlak bir dokusu var. Bunda da mesela su geçirmez fermuar var. Su geçirmez fermuar bu şekilde üstü kapalı olan fermuarlar. Bu daha küçük bir çanta. Bunu çapraz taktığım zaman en azından iki telefonumu ne bileyim yanımda taşıyacağım, hemen erişmek isteyebileceğim şeylere rahatça erişebiliyorum. Çanta tamamen zevk meselesi demiştik. Ben portföy de kullanıyorum. Burhan Altıntop portföyü. Muhtemelen insanlar asla anlamıyor ve beni dalga geçiyorlardır ama şu şekilde elime takıp Burhan Altıntop gibi gezdirdiğimde oluyor açıkçası. Bu portföylerde iki tane cep telefonunuzu, belli başlı evrağınızı, cüzdanınızı koyabilirsiniz. Hatta şöyle arkasında bunların el geçirme yeri de vardır. Biraz eski moda bir sistem ama seviyorum çünkü küçükler. Bunlarda da üzerinize takmadığınız için, elinizde taşıdığınız için bir yerde unutma riskiniz var. Ama bunlarda en çok sevdiğim özelliği organizasyon gözlerinin çok fazla olması. Yani kendi de bir organizatör aslında, kendi de bir cüzdan ama cüzdanı ben zaten üzerimde pantolon cebinde taşıdığım için gerek olmuyor. Bu şekilde portföyü kullandığımda oluyor. Hatta bu portföyün siyahı da var bende. Bunu yine yeşile benzeyen bir renk diye tercih etmiştim. Özellikle yazın portföy çok rahat oluyor. Elinizde her şey organize oluyor. Yanımızda taşıdığımız büyük çantaların içinde küçük EDC organizatör çantaları taşıyabiliriz. Bunlara pouch diyorlar. Kese mi diyeyim, küçük çanta mı diyeyim. Bu benim mesela kötü örnek çantam. Çünkü bu çantanın içinde kullanacağım gerekli gereksiz bir sürü şey var. Önceki videolarımda da bahsettim. Ağır da bir çanta. Bir önceki videoda tartmıştık. 600 gram geldi bu çanta. Yani taşınmaz. Bence taşınmaz. Yeni versiyonu yine son videomda vardı. O küçücük. Şöyle yukarıdan incelemede ebatı belli olmamış olabilir ama şöyle elimiz kadar bir çanta. Bunu EDC Everyday Carry öğelerime çakıydı, bıçaktı, fenerdi, bana lazım olacak şeylere koymak için kullanıyorum. Bir organizatör olarak kullanıyorum bu çantayı. Yine şöyle değişik organizatörler kullanabilirsiniz. Normalde bu bir teknoloji çantası. Bunun içine kablolarınızı vesaireyi düzenlemek için kullanılan tipte bir çanta. Ha, bunu tek çanta olarak elinizde gezdirir misiniz bilmiyorum. Çünkü bunların içinde şöyle organizasyon gözleri var. Çantadan çanta çıktı. Bunu ben kalemlik olarak kullanıyorum.
Yine bu şekilde küçük bir çanta ama mesela bunu tek çanta olarak kullansanız inanın cep telefonunuz bile sığmaz. Normalde şuna sığar. Her şey sığabilir içine bunun. Ama bu da tek çanta olarak kullanılmaz. Bunları ancak çantaların içinde organizasyon maksadıyla kullanabiliriz. Son dönemde gençler arasında popüler oldu. Normalde tıraş çantası olup da günlük EDC çantası olarak kullandıkları şu tipte çantalar ya da bunun tutma kulpu farklı olanları. Aslına bakarsanız bunlar da gayet güzel. Normalde bunlar tıraş çantası. Ama bu çantada ben organizasyon gözlerini seviyorum. Bunun içine ben audiophile hobimde, yani kulaklık müzik hobimdeki malzemelerimi şu şekilde koydum. İçinde bolca organizasyon gözü var ama tek çanta olarak bunu yanımda taşımıyorum. Yani çantalarla organizasyon zaten bu tip ilginç hobilerin temeli açıkçası. Yani her şeyimize çünkü erişmek istediğimiz anda kolayca erişmemizi sağlıyor. Derli toplu durmasını sağlıyor. Daha bununla birlikte fotoğraf makinesi çantamız var, işte valizlerimiz var vesaire var. Ama çantalarla ilgili söylediğim üzere en önemli konu tamamen zevk meselesi olması, marka model tercihi sizin zevkinize ya da ne kadar bütçe ayırdığınızla alakalı ama onun ötesinde kaliteli bir çanta olması sizi her zaman rahat ettirir. EDC öğelerinin içinde tartışmalı bir öğe olsa da çantalar yabancılarda olsun, biz de bu hobiyi paylaşan arkadaşlar arasında olsun her zaman kullanılan bir şey. Ben açıkçası çanta taşımayı çok seviyorum. Size de tavsiye ederim. Bu kısa videomu yine sabırla dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler.